Yaşasın 23 Nisan.
23 Nisan bayramınız kutlu olsun çocuklar. 23 Nisan bayramınız kutlu olsun.
23 Nisan kutlu olsun.
Usta 23 Nisan'mış.
Evet, 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan'ınız kutlu olsun.
Oho, arkadaşlar 23 Nisan'da bütün kahramanlar burada.
Usta!
He, lan oğlum.
Baksana televizyonda Ya bir şey söyle, bir dursana.
Lan oğlum televizyonda ne diyor duymuyor musun lan? Oğlum hırsızların peşine düşmüşler, bütün parmak izlerini silmemiz lazım.
Söylüyorum işte, ben de onu sana söyleyecektim. Usta dinlemiyorsun ki beni ya.
Güzelsin oğlum, her tarafı güzelsin. Bir tane parmak izi kalmasın, mahvederim seni vallahi yakalanırsak.
Ya tamam, ben de siliyorum zaten. Çamaşır suyu, sirke suyu hepsini kullanıyorum.
He, bir de bugün 23 Nisan temizlik yapalım.
Ha, benim bayramım.
<laughs> Arkadaşlar ooo, mükemmel bir giriş yaptık ya. 23 Nisan'da arkadaşlar bütün kahramanlarla evet birlikte olacağız arkadaşlar, hepsiyle. Şimdi acayip acayip maceralara gireceğiz. Evet arkadaşlar.
Usta çok heyecanlıyım.
Neden heyecanlısın ya? Bugün 23 Nisan diye oğlum, sen çocuk değilsin ki.
Ustam benim de bayramım ya.
Aa, arkadaşlar uzun Saftirik abi kendisini çocuk zannediyor.
Gel buraya beraber kutlayalım hadi.
Saftirik abi.
Gösteri yapalım, gösteri.
Saftirik abi 23 Nisan kutlu olsun. Tamam olsun, boyun uzun olabilir ama sen de artık senin ruhunda çocuk. O yüzden senin de 23 Nisan'ı kutlu olsun. Aa, bu ne var? Ne var burada arkadaşlar? Şimdi güzel bir tuzak kurmamız lazım bunlara. Evden kaçırmamız lazım. Evet. Aha, haberler ne diyor gerçekten?
Allah Allah. Hay bayramlar hepimizindir ya. Çocuğu büyüğü mü var?
<laughs> Oğlum saçmalama lan, tabii ki çocuğun büyüğü var. Dur lan spor yap. Aha biri var burada. Uzun yakala birini gördüm sanki. Aha.
Ha biliyorum biliyorum.
Oğlum buradaydı ya şimdi. Neyi biliyorsun lan?
Ya boş ver, bugün 23 Nisan gelsin ya. Bir şey olmaz.
<laughs> Arkadaşlar bugün 23 Nisan diye. Oo, bugün Saftirik abi bana izin verecek galiba, sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Vay be. Bundan sonra arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izleyin çünkü 23 Nisan sürprizi sonuna kadar izleyin. Evet. Bütün kahramanlara uğrayacağız arkadaşlar. Aklınıza gelen bizim en sevdiğimiz kahramanlar hepsine uğrayacağız. Burada bir şey buldum. Evet. Bu ne abi? Aa, bu şoklayıcı bir şey. Aha, mutfakta bir şey görmüştük. Onun için atalım. Sonra arkadaşlar kapıya bir tuzak kuracağız. Evet, kapıya bir tuzak kuracağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Şimdi bakalım bunu ne yapıyoruz abi? Aha, mutfaktalar bunlar. Ne yapıyorsunuz? Ne yiyorsunuz lan mutfakta? Dur geliyorum, ben geliyorum. Dur. Dur çaktırma. Aa lan elimde bir şey gördüm onunla. Uzun çok çabuk koş çabuk, orada kıstır önünü, kapat önünü.
Ne gördün usta ya? Bir şey olmaz ya. Gel ona hediye verelim ya.
Saftirik abi bana hediye versene. <laughs> Evet arkadaşlar bunu şimdi hemen oradaki evet suyun içine atmamız lazım.
Usta evi de süsleyek mi?
Ya Allah'ım ya Rabbim, oğlum peşimizde şeyler var, haberlere çıktık, sen hala neyin peşindesin oğlum ya?
Tamam işte ya, söyleriz biz. O benim babam, ben çocuğum. 23 Nisan kutluyoruz deriz.
Aha arkadaşlar <laughs> 23 Nisan kutluyoruz. Arkadaşlar bir tane mum yaktık. Şimdi aha aklıma bir şey geldi. Bu mumla şu kapının kolunu ısıtalım, sonra onları dışarı çekelim. Bunlar kapının kolunu dışarıdan tutunca havaya uçsunlar sıcaklıktan ve bir daha da eve giremezsin arkadaşlar. Evet. Evet güzelce ısıtalım şöyle. Oo süper. Hadi bakalım. Ama şimdi yapmamız gereken şey arkadaşlar, bunları dışarı çekmemiz lazım. Yoksa yaptığımız tuzağın bir anlamı kalmayacak.
Şşt, şşt, Bicirik buradayım. Aa, sen bana bicirik mi diyorsun lan? Ha, 23 Nisan diye şımarma. Bana bicirik diyemez kimse. Mahvederim seni bak ha. Bicirik abi. Bicirik abi buradayım. Lan bana utanmadan bicirik diyor lan. Bana bak, sen kendi boyuna bakmadan bana bicirik mi diyorsun?
Usta ne diyor?
Gel.
Ucuruksun zaten ya. Sen de niye alınıyorsun ki?
Yakalayacağım şimdi onu. 23 Nisan falan dinlemeyeceğim. Yakalayacağım şimdi onu. Çık bakayım.
Usta boş ver ya. Gel.
Evet arkadaşlar. Evet, istediğimiz şeyi yaptık. Şimdi dışarıdan şey yapacağız. Oğlum kapıyı kim kapattı? Oğlum bu kapıda ne var? Al. Ne oluyor lan? Allah Allah, elim yanıyor. Elim yanıyor. Daha uzun. Elim yanıyor. Su getir, su getir.
Ne oldu? Ne oldu? Su mu?
Çabuk su getir.
Su mu? Dur getiriyorum.
Aa, of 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 of.
Usta. Ay al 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 al.
Hayır.
Ana!
Uçuyorum.
Patladı usta. Ana! Nereye gitti ya?
23 Nisan'da uçtular. <laughs> Çok iyi arkadaşlar. Şimdi Wilson amcanın mekanına doğru hızla ilerliyoruz arkadaşlar. Arabamıza binelim. Bakalım Wilson amca ne yapıyor? Hava da çok erken. Evet, hava çok güzel arkadaşlar. Şimdi arabamızda yavaş yavaş Wilson amcanın mekanına doğru gidelim. Bakalım Wilson amca ne yapıyor? 23 Nisan'a hazırlık yapmış mı acaba? Evi balonlarla süslemiş mi? Bilmiyorum ki. Önemli olmuş buralar ya. Allah Allah. Wilson amca. Evet. Evet, bakalım Wilson amca ne yapıyor? Şimdi arkadaşlar tabii ki Wilson amcaya sadece 23 Nisan'la ilgili konuşmayacağız. Bir şey yapalım, ne yapalım? Abi bütün eşyaları şu salona şuraya atalım. Bakalım Wilson amca olayı çözene kadar biz şurayı dolduralım abi, şöyle bakalım. <laughs> Evet. Hadi bakalım başka ne var? Ha, kutular iyidir abi. Kutuların hepsine sehpa mehpa. Evet. Süpürge müpürge ne varsa abi yığacağız buraya. Wilson amca buradan buraya geçemeyecek. Bakalım bakalım. Evet, biraz da Wilson amca mutfağından alalım ya. Dur. Dur şuradan. Evet, sandalyeler baya baya kalabalık yapar. Ho ho.
Hı?
Wilson amca şimdi olayı Wilson amca evi süslememişsin.
Bunlar da neyin nesi?
Ben evi süslüyorum ben şu anda.
Hı? Ah! Ne süslemesi be?
Bugün 23 Nisan kutlamıyor musun arkadaşlar 23 Nisan?
Bana ne be? Ben kutladım ya başında, daha bir daha mı kutlayacağım?
Ya Wilson amca özellikle geldik senin mekanına ya. İnsan bir şey söyler ya. Allah Allah. Bak evi süslememişsin. Senin için evi süslüyorum ya.
Lan! Atıp durma!
Atarım Allah.
Ben videonun başında söyleyeceğimi söyledim, bir daha bir daha söylemem.
Oo, arkadaşlar Wilson amca baksana. Bir daha söylediği şeyi bir daha söylemiyormuş. Vay.
Bana ne?
Niye düştü, ne oldu?
Ah!
Bir şey yapmadım ki ben.
Ayağımın altına çöp koy şey geldi ya.
Ha. <laughs> Wilson amca süsleyelim mi ya beraber?
Lan bunlar süs mü?
Balonların nerede balonların? Biraz da kendi mekanındaki şeylere getireyim bakayım. Evet. Ya bir balon. Arkadaşlar neden balonumuz yok bizim ya? Harbiden balon olsaydı şöyle şişirip şişirip. Evet. Çok güzel bir eğlence yapabilirdik ya. Ha, orada çöp.
Çöp poşetleri balon olarak kullan, al.
İçine pis pis çöpleri atmışsın, ondan sonra beni mi kandırıyorsun?
Sen de bana sandalye atıyorsun.
<laughs> Wilson amca atma değil bak, müsaade et. Ben öyle güzelce bir süsleyeyim ya.
Tamam sen gel, ben seni bir yakalayayım. Müsaade edeceğim.
O olmaz işte. O hayatta olmaz Wilson amca.
Gidiyorum o zaman.
Gitme dur gitme. Nereye gidiyorsun sen, kahvaltı yapmaya mı gidiyorsun? Anam hiç arkasına bakmadan gidiyor vallahi. Olsun, biz işimize bakacağız. Al bakalım Wilson amca. O anteni al, anteni unutma. Pardon şey radyo.
Ne kahvaltı ya ya?
Ne?
Ben orucum bugün.
Öyle mi? He. <laughs> Oho, Wilson amcaya bak. Helal sana. Nereye gidiyorsun? Şunları bir atayım ya. Dur Wilson amca. Dur kafanın üzerinden bir atacağım. Bak bir şey deneyeceğim. Şöyle bir geçeyim şöyle. Dur bakayım.
Ya ne yapıyorsun ya?
Ana! Atamadık. Şunu atayım yukarıdan. Hop. Nereye gitti? <laughs> Anam üst kata çıktı. Oo, ne kadar kuvvetliyiz abi.
Evini niye boşaltıyorsun? Ben de mi yaşayacaksın artık?
Yok yok.
Şimdi bunların hepsini siz... Dur bakayım dur bakayım. Oo, bayağı da malzeme varmış benim evde ya.
Allah Allah.
Evde biraz ferahlasın ya. Wilson amca al bunları tepe tepe kullan ya. Nasıl istiyorsan kullan. Al bunu.
Lan!
Al, içinde bayağı bir şey var.
Lan çek şunu.
Al bunu da.
Ya çek çek. Bende var bunlardan.
Al bunu da. Yok yok, sen de bunlardan al bunlardan. Bak bir sürü kutu var ya.
Allah, ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki.
Ya sen sürekli ev yapıyorsun. Sürekli taşınıyorsun ya. Bak sana malzeme veriyorum işte, daha ne istiyorsun? Daha biraz da mutfağa atalım dur. İçeri giremeyeceğiz madem. Biz de şuradan kısa yoldan atarız. Hop. Anam tost makinesi. Wilson amca tost makinesi içeride. Hemen kendine tost yap.
Ha?
Anam bununla isabet ettirdik. <laughs> Arabanın üstüne çıktım. Wilson amca arabanın üstüne çıktın ya sen.
Ne yapayım ben senin kötü eşyalarını?
Yok onlar Wilson amca.
İkinci el.
Anam. Anam hava aydınlandı iyice. Ya ne ikinci eli bunlar Wilson amca? Bunlar daha hiç kullanılmadı. Oo, bayağı bir doldurmuşuz. Şunları da atalım şöyle. <laughs> Harika. Arkadaşlar buradan sonra nereye gidelim? Wilson amcadan sonra nereye gidelim?
Lan!
Anam. Yakalandık. Oo. Arkadaşlar Dark Riddle mekanına geldik.
Kapıdaki.
Şşt, Dark Riddle abi.
Gel bakayım.
Şşt, ne güzel bayramlıklarını giymişsin ha. Değişik bir kıyafet giymişsin. Oo polis amca iyi günler, nasılsınız, iyi misiniz? Heh, dur bakayım gidiyor. Şuradan abi şöyle çaktırmadan. Şuradan hızlı bir şekilde atlayalım bakalım. Olay hazır. Evet arkadaşlar Dark Riddle'ın mekanına gelmeden olur muydu? Tabii ki olmazdı. Çünkü o da bizim en sevdiğimiz karakterlerden birisi. Bakalım şimdi arkadaşlar ne silahımız var ne bir şeyimiz var. Sadece elmamız olacak arkadaşlar. Biraz elma ile ve en zor moddayız arkadaşlar şu anda. Evet en zor modda oynuyoruz.
He, çok güzel bayram. Bu bayram herkese mutlu olsun.
Aha. Aha Dark Riddle abi beni şaşırttı. Lan 23 Nisan şarkısını biliyor. Biz de madem öyle biz de şunları şuradan alalım. Şu anahtarı alalım. Alsana abi şu anahtarı. Dur geliyor olmasın sakın ha. Dark Riddle abi. Sana küçük bir sürprizimiz var. Abi niye bu etrafta şu an en zor moddayız. Şu an var ya tepemizden bizi kovalayıp durması lazım. Nereye gitti abi? Kesin planlar yapıyor şu an. Ama gerçi o biraz saftirik ya. Pek plan yapacağı benzemiyor. Aha orada.
Heh, kapım açılmış. Geliyorum şimdi seni yakalayacağım.
Gel gel. Ya çok güzel kıyafetlerin ha. Çok sevdim. Al bunu.
Heh, aa, aa.
Ne oldu ne oldu ne oldu? Ha, niye tir tir titriyorsun? Ne, üşüyor mu ya? Hava da güzel. Niye üşüyor? Şu Allah Allah. He, dalga geçtik biraz onunla. Şimdi arkadaşlar bu sarı anahtarla hemen beyaz anahtar almamız lazım. Keşke şurayı kırsaydık ya.
Allah Allah. Sürpriz bu muymuş?
<laughs> Anam kafasını gördüm. Oradan koştura koştura geliyor. Açıl açıl susam açıl. Ha, geliyor valla.
Gel bakayım, ben de sana hediye vereceğim.
Gel. Al bana anahtarı. Hop.
Ya bu değil, bu değil.
Anam aç. Anam anahtarı alamadan çıkmak zorunda kaldık ya. Hii, peşimden deli gibi kovalıyor. Gel gel. Elma yer misin? Ama kafanla yiyeceksin böyle. Ağzına atmayacağım. Dur abi. Biraz koşturup onu yormamız lazım. Abi deli gibi koşuyor vallahi.
Gel buraya, sana koyun getireceğim. Bayram bugün.
Lan ne koyunu ya? Hangi bayramları karıştırdın sen? Lan o kurban bayramı. Al bunu. Al. Sen var ya. Oo bu elimdekine de kesin şey dersin. Muz dersin ha. Ulan bu tam saf çıktı ya. Evet beyaz anahtar al abi, al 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 al. Evet gel gel gel. Heh.
Geliyor mu abi? Geliyorsa var ya hemen yapıştıralım. Yok.
He?
Ha geliyor. Al bakayım. Hop.
Aa!
<laughs> Son anda var ya. Az daha yakalıyordu ha. Az daha yakalıyordu. Elma.
Allah Allah, elma bayramı diye bir şey mi var? Niye elma atıyorsun?
<laughs> Ya elma atıyorum diye elma bayramı mı olması lazım? Bu işin kuralı bu ya.
Allah Allah.
Evet.
Ben öğrenmedim elma meyvesi.
<laughs> Elma meyvesi öğrenmedin mi? O ne ya? Öğrenecek bir şey mi o ya? Arkadaşlar hiç yememiş mi ya?
Elma bayramı mı?
Lan ya ne oldu sana Dark Riddle abi ya? Ya sen bu kadar saftirik değildin ya. Kafana bir şey mi düştü? Aa. Kafana yoksa elma ata ata ben mi yaptım ya? Pardon ya. Evet şimdi arkadaşlar şok tabancamızı hemen almamız lazım ki bodrum katını açalım abi.
Ha, elma partisi, tamam.
He.
Geliyorum, sana elma vereceğim.
Vallahi ne dediğini anlaşılmıyor ya. Vallahi bilmiyorum ne dediğini. O yüzden evet. Anam çabuk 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 kırın abi, çabuk girmem lazım içeri. Anam duydu sesi vallahi geliyor. Şu an en zor modda olduğum için abi hemen şimdi peşimize takılacak o. Gel lan buraya gel. Kesin geliyor abi. Kesin geliyor, çatıdan geliyor şu anda. Geliyor geliyor. Anahtarı vuralım kafasına alalım çıkalım buradan. Gel.
He, yakaladım, buradaymışsın.
Al bakayım sana. Evet.
Aa!
Vallahi var ya içinden geçtim ha. Hop.
Anahtar attı.
Evet al koy cebine. Arkadaşlar hiç şeyim yok ya. Bir tane pilim olursa. Anam elimdeki şok tabancasını kullanamıyorum çünkü pili yok. Anahtar ister misin? Al bunları biriktir ya.
Yok.
Wilson amcaya verirsin bak, senin şeyin değil mi o? Kuzenin değil mi o senin? Al anahtarları Wilson amcaya verirsin. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar şok tabancamızı hemen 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 bir tane orada pil vardı, onu almamız lazım ve açmamız lazım şey. Şu kapıyı şifreyi öğrenmemiz lazım. Evet evet hadi bakalım hadi bakalım. Allah Allah bu tabanca al sana.
Geldim, geldim.
O, <clears throat> heh, şimdi şunu alalım.
He, he, he.
Evet gel bunu vuralım kafasına. Al lan bunu da.
Aa!
Ha 92 75 diyor. Koş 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 abi. Lan lan yakala lan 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 var ya. <laughs> Lan ben sıkıştım orada ya. 92 75 diyor, hemen kaç.
Nasıl kaçtın ya?
Vallahi baya baya kaçtım ya. Evet. Şimdi elma alalım biraz daha. Anam bu neydi ya?
Düdüt!
Ne oldu?
Polis!
Gel. Hop. Polisi mi çağırıyorsun? Anam. Polis abi orada var ya. Kendini böyle şey almış, böyle böyle daire daire çiziyor. Başka da bir şey yaptığı yok ya. Şimdi evet arkadaşlar artık 92 75 şifremize girelim ve buradan nereye geçelim arkadaşlar? Aa, Scary Teacher'a geçelim. Evet, Scary Teacher maceramıza geçelim. Hadi bakalım. Evet girdik. Haydi bakalım ve gidiyoruz Scary Teacher. Evet arkadaşlar. Aa, YouTuber olacakmış. Arkadaşlar Scary Teacher YouTuber olacak. Onu bozmamız lazım.
Ay, hiçbir şey yapamıyorum. Dur şunu meyveleri kes. Ana elimi kesiyordum. Dur şu ağacı keseyim. Oy! Hı? Ana bu beni kovalıyor ya. Hiçbir şey yapamıyorum ben ya. Oo, oo, oo. Ama YouTuber mı olsam da olsa. Getir şu bilgisayarı bakayım.
Aa sen YouTuber mı olacaksın?
Vallahi YouTuber olacağım ha.
Vallahi nasıl yapacaksın ya?
Ya işte bilmiyorum, oyun oynayacağım.
Tamam.
Herkes oyun oynuyor.
Tamam ben sana yardım ederim, şunu da atayım.
Ha evet evet. Çok güzel olacak ya. Vallahi.
Aa.
Okullarda yok.
Ana. Abi YouTuber olmak ne demek ya? Sanki öyle tak diye YouTuber ol. Ben YouTuber olmak istiyorum. Hemen sabah uyandığında YouTuber oluyorsun. Öyle mi yani? Bu işler böyle mi? Allah ne yaptın ki bugüne kadar? Ha, onun bilgisayarı burada. Arkadaşlar bu bilgisayarı öyle bir hackleyeceğiz ki öyle bir tane virüs bulaştıracağız ona. Bakalım. Evet. YouTuber neymiş? Öğrensin bakalım. Senin gibi kötüden YouTuber mı olur ya?
Evet abi ne var burada? Aha burada bir şey var. Bu ne? Aha burada sıfır şey yapıyor. Tarih var bu. Anam bilgisayarın şifresi bu. Gidiyorum.
Gel buraya bakayım, gel buraya.
Nereye geleyim ya?
Biraz bana bir şeyler öğret, gel buraya bakayım.
Ha sen bizden hey PJ Games efsane oyuncudan sen taktik öğrenip kendine şey mi yapacaksın lan? He?
Abone alacağım, like alacağım, like.
Like mi? O ne be? Like mı diyor yani? Lan o alınmıyor ki. Abi daha onu ayırt edemiyor ya. Like almak ne demek ya? Hayatımda duymadım arkadaşlar. Ya videonu yaparsın tamam mı? İnsanlar seni beğenir. Hoşuna gider. Beğenir ya. Allah Allah. Onu almak ne demekmiş şimdi arkadaşlar, elimizdeki bandı. Niye aldık bilmiyorum bu bandı. Hii, lan kilitlemiş. Biz de o zaman camdan gireriz abi, ne yapalım? Evet. Şimdi camdan içeri daldık abi. Nereye gidiyorsun ne? Evet şimdi üst kata çıkmamız lazım. O hala bodrumda.
Neredeydi benim şeylerim ya?
Bodrumda kaldı ha o. Evet. Fırsat bu. Aha enerji çiçeği. Koş abi koş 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 yakala. Enerji çiçeği tam bir kalmış, şimdi iki olsun şimdi. Oh. Oh. Şimdi evet abi ne var burada? Aa, bu ne? Tuvalet pompası mı?
Ne gerekiyor acaba?
Anam kırık bu. Buna.
Kulaklık, mikrofon, kamera,
Anam Aa malzemeleri sayıyor. Ne oluyor onları bir araya getir. Arkadaşlar bunda ne yapacağız? Aa tuvaletin içinde bir şey mi var yoksa?
oyun konsolu,
Oyun konsolu mu? Sen ne yaptın ya? Oyun konsolları sayıyor sen.
direksiyon.
<clears throat> Direksiyon mu? Anam bu. He yok istersen Atari salonuna git. Orada şey yap, video çek kendine. <laughs> Scary Teacher sen gerçekten YouTuber mı olmak istiyorsun ya?
Ha?
O zaman sadece bizi izle. Eğer olmak istiyorsan sadece bizi izle.
Sizi izleyince YouTube'a mı alacağım?
He? <laughs> Evet. Bizi kovala, peşimizden gel. Sürekli bizi takip et, tamam mı? Gel gel. Aa.
Ha, anladım. Takipteyim zaten bak.
Öyle değil, öyle değil. Ya abone olacaksın kanalımıza. Bizi sürekli izleyeceksin. Sen de zaten oradasın. Yani lütfen bizden bir şeyler kap ya. Bizim abonelerimizden, arkadaşlarımızdan, kardeşlerimizden bir şeyler öğren ya. Hayret bir şeysin ya. Evet arkadaşlar. Evet oradaki bilgisayarı bulduk. Aa bu Scary Teacher'ın keltoş sevgilisi bir şey yapmıştı ağacın üstüne. Aa, lan geliyor.
Ha?
Kaç kaç kaç.
Ne?
Allah kaç kaç kaç.
Ne atmış benim sevgilim?
Anam arkadaşlar bir tane USB flash disk vardı. Onu atmıştı şeye. Ağacın üstüne gitmişti. Hemen onu almalıyız.
Ha, abonelerim mi atmış yoksa?
<laughs> Aboneler atmış mı? O ne ya? Arkadaşlar şu Scary Teacher'a yazar mısınız bir şeyler ya? Bir şeyler öğretin ya buna. Ben bir şey öğretemiyorum abi. Aha sapan da buldum. Aha burada. Lan.
Ben de abone olmak istiyorum.
Ha kuş yuvasına USB flash diski ne işi var ya? Nasıl gitti oraya?
Daha oyun yapmadan abone olsun işte.
<laughs> Oyun yapmadan abone olsun. Ya tövbe tövbe ya. Bu nasıl bir şey ya? Şimdi aha kapı kilitli, her şey kilitli. Şimdi şuradan dalmamız lazım abi. Mecburen dalmamız lazım. Şimdi şu bilgisayarın arkadaşlar. Evet buradan virüs yükleyeceğiz şimdi. Bir tane virüs yükleyeceğiz. Şimdi biz, evet, Scary Teacher'ın bilgisayarını hackleyeceğiz. Ve bakalım başına neler gelecek hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar virüsü gördüğünüz gibi böyle havada da gördük. Nasıl oluyorsa. Havadan geçti sanki virüs. Şimdi abi üst kata çıkıyoruz.
Evet, nereye gidelim abi? Üst kata şöyle bir çıkalım. He, nerede abi bilgisayar? Heh, tamam. Şifreyi zaten öğrenmiştik arkadaşlar. Evet, şifreyi kendimiz giriverdik. Hemen şimdi evet hemen virüsü yüklüyoruz ve buradan uzuyoruz arkadaşlar. Buradan da nereye gideceğiz biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, nereye gidelim abi? Evet. Aa, dondurmacı Rod'un mekanına gidelim. Evet, o kalmış bir tek. Onun mekanına gidelim. Evet. Bakalım Scary Teacher. YouTuber'lık, gamer'lık neymiş? Bak bakalım.
Heh, şu kulaklığı takalım. Nasıl başlayacağız bu oyuna? Oo, çok güzel kullanıyorum ya. Baksana ne oluyor ya? Bir şey oluyor, ne oluyor? Bu kıyafetler de neyin nesi? Ormana geldim. Oyun içten mi girdin? Kim yaptı? Nasıl?
Aa, hoş geldin.
Ana!
Gel, gel buraya, gel buraya.
Hayır, olamaz.
Arkadaşlar bugün süper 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 troller yapıyoruz. Şimdi evet arkadaşlar şu oyuncak tabancamızı mantar tabancamız gibi aldık. Anam bu eve nasıl girmiş ya? Anam gel buraya, gel gel.
Bin rot.
Anam.
Dot. Bot. Kot.
Lan kendi ismini de bilmiyor ya. Arkadaşlar.
Gelirim oraya, yakalarım seni, dondurma yaparım. 23 Nisan'da dondurma yeriz.
Ne? <laughs> O iş biraz zor. Gitti mi acaba ya? Evet. Abi bu başımın belası bu ya. Dondurmacı Rod yine gelmiş şeyimize, mahallemize. Gel bakalım, gel gel, neredesin? Neredesin? Gel. Anam bunlar 3 kişi. Olamaz.
Buradayız, buradayız, buradayız. Bir yetmez, iki yetmez, üç kişiyiz.
Allah. Abi ben bunlarla nasıl baş edeceğim ya? 3 kişi bunlar ya.
3, 3, 3, 3, 3, 3, 3.
Aha, aha elektrik tabancasını alayım. Heh, gel lan buraya, gel bakalım kim kimle baş ediyormuş. Önce şurayı açmamız lazım. Hop. Şimdi gel bakayım. Yaklaş.
Evet.
Hop. 2. Vay. <laughs> Çok iyi. Çekil lan kamyonetin arkasından. Senin yüzünden de kamyonet hareket etmeyecek. Çekil bakayım sen şu. Evet. Bana şu tiplere bak. Ne oldu, ne oldu? He? Sümük gibi yapıştınız yere. Evet şimdi arkadaşlar hemen kamp alanına gidelim mi? Bir bakalım orada neler var. Hadi bakalım kamp alanına hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Ve arkadaşlar süper süper. Evet. Kampa doğru gidiyoruz. Ne kadar güzel macera oldu. 23 Nisan'da acayip eğlenceli oldu.
Seni yakalayacağım oğlum, seni yakalayacağım.
Şş, bana bak, bana bak. Şş, dondurmacı Rod. 23 Nisan'dan haberin var değil mi? He?
23 Nisan bugün, evet.
Onu demiyor. <laughs> Ya 23 Nisan sadece tarihin 23 Nisan olduğunu biliyor ya. Ne anlama geldiğini bilmiyor ya. Tam saptırık ya. Şimdi gidelim abi. Bunda her mekanda 3 tane rot mu var ya yine? Aha, çamaşırları asmış buraya.
23 Nisan ne biliyorum tabii ki de.
Ne bileyim ne? Söyle bakayım.
Çocukların bayramı, hepsini yakalayacağım.
<laughs> O iş biraz zor.
Atma atma, ağzım burnum doldu.
Aa, hayır olamaz. Olamaz. Diğeri yakaladı. Arkadaşlar burada 3 kişiymiş bunlar. Olamaz olamaz olamaz. Lan gülüyorlar bir de, şunlara bak. Anam düştük mekana ya. Sen çocuklara öyle diyemezsin. İntikam acı olur. Vallahi mahvederim seni ha. Evet şuradan çıkmamız lazım hemen. Evet bakalım. Aha, timsah mekanına gidelim abi. Bakalım timsah mekanında neler olacak bakalım. Evet şunları da elimize alalım. Bakalım bakalım bakalım. Arkadaşlar birisini timsah yedirsek var ya çok güzel olacak ha. Ama başarabilir miyiz bilmiyorum. Dur etrafa iyi bakmamız lazım. Her mekanda 3 kişi çıkıyorlar. Gel gel.
Pırt pırt lan.
Sen de gel, sen de gel.
Şunları yakala.
Heh, abi timsahın oraya giriyoruz hemen. Evet timsah.
3 kişi olduk, bir kişi olamadık ya.
Timsah kardeş. Ya şunların birisini götür ya. Neredesin ya? Ana bana saldırma sakın.
Olamaz. Ya timsah kardeşim bana saldırmayacaksın, onlara saldıracaksın, dur. Vallahi sıkarım ha. Allah, ne yapacağım abi, ne yapacağım, ne yapacağım? Timsah bana doğru geliyor. Evet.
Yakala yakala.
Evet arkadaşlar. Ha, rodlardan birisi uyuyormuş.
Heh.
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 Evet arkadaşlar, şunları biraz sıkalım ve buradan gidelim ve evet videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.